Merhaba arkadaşlar, Antakya Belediyesi Eğitim Birimi'nden Kimya Öğretmeni Tuğba Sarıoğlu. Bugün sizlerle dengeye etki eden faktörlere bakacağız ve Le Chatelier ilkesini inceleyeceğiz. Le Chatelier ilkesi nedir arkadaşlar? Bir maddenin derişimi artırıldığı zaman azaltılması ya da basınç artırıldığı zaman basıncın azaltılması, hacmin artırıldığı takdirde nedir? Basıncın azaltılması ve nedir? Bunu denge konumuna ulaştırmamızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Le Chatelier ilkesi dediğimiz bir ilke ile bunu yapacağız gençler. Şimdi denge konumunda bulunan bir sistemdeki sıcaklık, basınç veya tepkimeye girenlerin derişimine herhangi bir dış etki olursa sistem bu etkiye yeni bir denge oluşturacak şekilde tepki verir. Mesela derişim artırılırsa derişimi az olan yöne doğru ne yapacak? Sistem bunu kaydıracaktır. Biz buna ne diyoruz? Le Chatelier ilkesi diyoruz. Dışarıdan herhangi bir etki olduğu takdirde bu ne yapacak arkadaşlar? Uygulanabilecek. Şimdi kimyasal dengeye etki eden faktörler: konsantrasyon yani derişimin etkisi, basınç hacim etkisi ve sıcaklık etkisi olarak üç maddede inceleyeceğiz arkadaşlar. Dengeye etki eden faktörler. Şimdi bakıyorum, denge durumunu etki eden faktörler sıcaklık etkiliyor, derişim etkiliyor, hacim etkiliyor, basınç etkiliyor ama katalizör ne yapmıyor? Etkilemiyor. Denge sabiti K dengeyi sadece ve sadece sıcaklık değiştirir. Derişim, hacim, basınç ve katalizör hiçbir şekilde denge sabitini etkilemez arkadaşlar. O zaman sorularda arkadaşlar denge sabiti sadece ve sadece sıcaklıkla değişir derse bu doğrudur. Ya da biz size şey verir. bir der sıcaklık, iki derişim, üç hacim der, dört katalizör. Denge sabitini değiştiren faktörler hangileridir derse direkt orada ne yapacağız arkadaşlar? Yalnızca ve yalnızca sıcaklığı işleyeceğiz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Denge sabitini etkileyen tek faktör sıcaklıkken denge durumunu yani Le Chatelier ilkesine bağlı olarak değişen faktörler sıcaklık, derişim, hacim ve basınç olarak ne yapacağız? Ele alacağız. Katalizör denge durumunda da denge sabitinde de hiçbir etkisi yoktur. Katalizörün görevi neydi arkadaşlar? Tepkimenin hızını artırır. Ama tepkimeyi yavaşlatan katalizörler de vardı değil mi? İnhibitörler vardı. Onlar tepkime hızını ne yapıyordu arkadaşlar? Azaltabiliyordu. Aktifleşmiş enerjiyi ne yapıyordu? Katalizörler yani pozitif katalizörler aktifleşmiş enerjiyi, aktifleşme enerjisini ne yapıyordu arkadaşlar? Düşürüyorlardı ve delta H'ı etkilemiyorlardı gençler.
Konsantrasyonun kimyasal denge etkisi. Bir denge reaksiyonunda maddelerden birinin derişimi artırılırsa denge derişimi artırılan maddeyi azaltacak yönde, maddelerden birinin derişimi azaltılırsa denge derişimi azaltılan maddeyi artıracak yönde tepki verir. Yani ben bir maddenin miktarını artırırsam denge ne yapacak? Bunu azaltmaya çalışacak. Ya da azaltırsam denge bunu ne yapacak? Artırmaya çalışacak arkadaşlar. Le Chatelier prensibine göre ne yapar? Bunlar değişir. Dışarıdan bir etki uygulandığı zaman nedir? Yeniden bir denge oluşabilmesi için bunların yapılması gerekiyor arkadaşlar. Ama K denge sabiti nedir? Derişimle değişmez. Sadece ve sadece sıcaklıkla değişir. Şimdi ben A artı iki B'den C oluşsun. C maddesini ortamdan çekiyorum. Madde miktarı azaldı mı? Bunu artırmaya mı çalışacak? O zaman ürünler lehine mi yol alacak arkadaşlar denge? Bakıyorum grafiğe baktığım zaman C'nin derişimi zamanla azalacak ve sonrasında ürünler lehine kaydığından dolayı C'nin derişimi artacak. A ve B'nin derişimlerinde ne olacak arkadaşlar? Azalma gözlenecek. Eğer ben ortamdan A çekersem <clears throat> A artı iki B'den C denge tepkimesi mi? Evet. A'dan bir miktar çektiğim takdirde ne olacak arkadaşlar? Denge bunu artırmaya çalışacak. O zaman girenler yönüne mi kayacak denge? Girenler yönüne kayacak. C'nin miktarı zamanla azalacak mı? Evet. B'nin miktarı zamanla artacak. Ama A'dan bir miktar çekildiğinden dolayı nedir? B tükenecek ve sonrasında nedir? Denge girenler lehine kaydığından dolayı A'nın miktarında artış gözlenecek. Basınç hacim değişikliğin denge etkisi. Sabit sıcaklıkta bir miktar gazın hacmi azaltılırsa basıncı ne olur arkadaşlar? Artar. P ile V nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Basınç arttığı takdirde hacim azalır. Hacim azaldığı takdirde basınç artar diye ne yapacağız arkadaşlar? Söyleyeceğiz. Şimdi sabit sıcaklıkta bir miktar gazın hacmi azaltılırsa basıncı artar. Hacmi artırılırsa basıncı ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Dengedeki bir sistemin hacmi azaltılırsa basıncı artacağından denge sistemin basıncını azaltacak yönde, yani gazların mol sayısının az olduğu yöne doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Kayacaktır diye söyleyeceğiz. Denge denkleminde reaksiyona girenlerin ve ürünlerin gaz olarak mol sayıları birbirine eşit ise hacim ve basınç değişimi bu tür reaksiyonlarda etki etmez. Örnek veriyorum, X gazından Y gazı tepkimeye giriyor, Z gazı artı T gazı. Her birinden birer mol mu var arkadaşlar? Evet. Girenlerin gaz mol sayısı iki, ürünlerin gaz mol sayısı iki. Birbirine eşitse burada basınç ve hacim değişimi ne yapmaz arkadaşlar? Reaksiyonu etkilemez.
Hacim etkisi derişime paralel olarak düşünebiliriz. Hacim artarsa derişim azalır, hacim azalırsa derişim artar. Dengede derişime göre tepki gösterir diye ne yapacağız gençler? Söyleyeceğiz. Basınç ya da hacim değişikliğinin dengeye etkisi. Gaz halindeki bir tepkimenin veya ürünün eklenmesi ya da denge karışımından çekilmesi tepkimeye giren maddelerin ilavesi ya da uzaklaştırılmasına benzer diyor. Şimdi arkadaşlar sabit hacimli tepkime karışımına bir inert gaz eklenmesi toplam basıncı ne yapar? Artar. Denge konumuna ama etki etmez. Neden? Sabit hacimli diyor değil mi arkadaşlar? Sistemin hacmini değiştirerek basıncı değiştirme yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum gençler. X iki artı Y ikiden iki X Y oluşuyor değil mi? Hacmin artması ile denge ürünlere doğru kayar diyor. Şimdi hacim artması basıncın azaltılması mı? O zaman basıncı artıracak yönde e, hareket ettirmem lazım. Burada bir mol gaz var, burada iki mol gaz var. O zaman tepkimen basıncı arttırma yönünde ise ürünler lehine kayacaktır diye söyleyebiliriz o zaman. Ne olacak arkadaşlar? X ikinin derişimi azalacak. Y sıvı olduğu için sabit kalacak. X, Y ne olacak arkadaşlar? Zamanla azalacak. Sonrasında ne yapacak arkadaşlar? Tekrar artış gösterecek. Şimdi bakıyorum. X ikinin derişimi ne oldu? Azaldı. Y iki sıvı olduğu için değişmiyor. X, Y ne oluyor? Derişimi azalıyor. Kısmi basıncına bakıyorum. Basınçla derişim nedir? Doğru orantılıdır değil mi? X ikinin kısmi basıncı azalıyor. Y'ninki sıvı olduğu için sabit kalıyor. P X, Y ne oluyor arkadaşlar? Zamanla azalıyor. Mol sayısına bakıyorum. X iki girenlerde mi azalıyor? Y iki de girenlerde olduğu için azalıyor ama X, Y ne oluyor arkadaşlar? Girenlerde değil, ürünlerde olduğu için mol sayısında artış gözleniyor. iki N O iki gazından N iki O dört gazının oluşumu var. ikiye bir mi? Basınç ve hacim değişimi uygulanabilir değil mi? Madde eklenebilir, madde çıkarılabilir. Şimdi ortamdan N O ikiyi çekersem, ortamdan N O ikiyi çektiğim takdirde N O ikinin derişimi ne olacak? Zamanla azalacak. Çektiğimden dolayı denge ne tarafa kayacak? Fazla olandan aza doğru kayacak. Yani girenlere doğru kayacak. O zaman N O iki miktarı ne olacak? Zamanla artacak. Sonrasında bakıyorum N O iki miktarını çektiğimden dolayı başlangıçta ne oldu arkadaşlar? N iki O'nun oluşumu azaldı mı? Çünkü N O ikiden çektim değil mi? Sonrasında denge girenlere kaydığından dolayı N iki O dördün yine ne oldu arkadaşlar? Bir azalma gözlendi. Derişimlerine baktığım zaman N O ikiden çekildiği zaman derişim azaldı değil mi? N iki O dörtte ürünlerden girenlere doğru denge kaydığından dolayı N iki O dördün de derişimi azalmış oldu. Basınçlar da yine derişimle doğru orantılı bir şekilde değişir. Ama bakıyorum N O ikinin deriş, şey, mol sayısı N O ikinin mol sayısı artarken N iki O dördün mol sayısı ne olacak? Azalacak. Neden arkadaşlar? Denge halinde ürünlerden girenlere bir dönüşüm söz konusu olduğundan dolayı. Sıcaklığın dengeye etkisi. Şimdi arkadaşlar ısı artışı dengeyi ısıyı harcayacak yöne, ısı azalması ise ısıyı üretecek yöne kaydırır. Eksotermik reaksiyonlarda sıcaklığın artırılmasıyla denge sıcaklığın azaltılacağı yöne olan girenler lehine kayar. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. A artı B'den C artı D oluşsun arkadaşlar. Ve ısı ürünler tarafında olsun. Ben ısıyı ne yaptım? Azalttığım takdirde denge nereye kaydı gençler? Ürünler lehine mi kaydı? O zaman K denge neydi arkadaşlar? Ürünler bölü girenler miydi? Ürünlerin derişimleri ne oldu? Arttı. O zaman girenlerin derişimi ne oldu? Azaldı mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. <coughs> Isıyı azalttığım takdirde denge ürünlere kaydığından dolayı ne oldu arkadaşlar? K denge büyüdü. O zaman tam tersini düşünürsem ısıyı arttırdığım takdirde denge ne tarafa kayacak? Girenler lehine mi kayacak? K denge ne olacak arkadaşlar? Ürünler bölü girenlerden girenlerin derişimi artacak mı? O zaman K dengenin değeri ne olacak? Küçülecek. Şimdi bakıyorum eksotermik tepkimelerde ısıyı azalttığım takdirde K denge değeri arttı. Sonrasında ısıyı artırdığım takdirde K denge değeri azaldı. O zaman eksotermik tepkimelerde sıcaklık arttıkça K denge değeri ne olur? Azalır. Eğer sıcaklık azaltıldığı takdirde K denge değeri ne olur? Artar. O zaman eksotermik tepkimelerde ters orantılı olarak ne yapar arkadaşlar? K denge değeri değişir diye söyleyeceğiz. Eksotermik reaksiyonlarda sıcaklığın azaltılması denge sıcaklığının artacağı yönde olan ürünler lehine kayar. Endotermik reaksiyonlara bir bakalım. Sıcaklığın artırılmasıyla denge sıcaklığın azalacağı yöne olan ürünler lehine kayar diye söylemiş. Şimdi bakalım X artı Y'den ısı alan bir tepkimin girenlerde Z oluşsun gençler. Şimdi sıcaklığı artırdığım takdirde denge bunu azaltmaya mı çalışacak, ürünler lehine mi kayacak? K denge neydi arkadaşlar? Ürünlerin derişimi böyle girenlerin derişimi miydi? O zaman ürünlerin derişimi arttığından dolayı K denge değeri ne olacak? Artacaktır. Eğer ben sıcaklığı azaltırsam denge bunu arttırmaya mı çalışacak? O zaman girenler lehine mi kayacak arkadaşlar? K denge neydi yine? Ürünler bölü girenler miydi gençler? Girenlerin madde miktarı arttığından dolayı K denge değeri ne oluyor? Azalıyor. Şimdi bakıyorum sıcaklık arttırıldığı takdirde K denge artıyor. Sıcaklık azaltıldığı takdirde K denge azalıyor. O zaman endotermik tepkimeler sıcaklıkla doğru orantılı bir şekilde K denge değeri değişir diye söyleyeceğiz arkadaşlar.
O zaman şöyle bir şey söyleyelim. Eksotermik tepkimelerde, eksotermik tepkimelerde sıcaklık artırıldığı takdirde K denge değeri azalır. Sıcaklık azaltıldığı takdirde K denge değeri artar. O zaman bu nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır diye söyleyebiliriz. Endotermik tepkimeler için bakıyorum arkadaşlar. Sıcaklık artırıldığı takdirde K denge değeri ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Sıcaklık azaltıldığı takdirde K denge değeri ne olacaktır? Azalacaktır. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Endotermik reaksiyonlarda doğru orantılı bir şekilde K denge değeri değişir diye söyleyebiliyorum gençler. Katalizörün dengeye etkisi. Bir tepkime karışımına katalizör eklendiğinde hem ileri yöne doğru hem de zıt yöne doğru olan tepkime hızı artar. Denge kısa zamanda kurulur fakat katalizör denge miktarlarını değiştirmez arkadaşlar. Tepkimeye girdiği gibi çıkar değil mi? Sadece aktifleşme enerjisi düşürür, delta H'ı etkilemez. O zaman dengeyi de K dengeyi de denge durumunda ne yapmaz arkadaşlar? Hiçbir şekilde değiştirmez. Katalizör tepkimenin mekanizmasını değiştirir ve tepkimenin daha düşük eşik enerjili bir mekanizma üzerinden yürümesini sağlar arkadaşlar. Tersinir tepkimelerde katalizör denge koşullarını hiçbir şekilde değiştirmez. Tersinir tepkime nedir? Denge tepkimeleridir gençler. Katalizör denge sabitinin sayısal değerini hiçbir şekilde değiştirmez. Denge sabitinin sayısal değerini sadece ve sadece sıcaklık değiştirir arkadaşlar. Sonuç olarak denge konumu tepkime mekanizmasına bağlı değildir. Dengedeki bir sisteme hacim ve sıcaklık değiştirilmeden reaksiyona girmeyen herhangi bir maddenin eklenmesi denge durumunu hiçbir şekilde değiştirmez arkadaşlar. O denge kurulmuştur. Başka bir maddenin eklenmesi hiçbir şekilde denge durumunu etkileyemez. Ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Başarılar. Denge konumuz sonuna kadar nedir? İşledik ve bol bol soru çözmenizi temenni ediyorum. Lütfen uzaktan eğitim sürecinde bolca ders çalışın arkadaşlar. Bunu avantaja çevirin. Nedir? Bazıları çalışmayacak değil mi? Es geçecek ama bazıları da ne diyecek? Bu benim bir avantajım değil mi? Evde kalıyorum ve bol soru çözebiliyorum. Bol ders çalışabiliyorum. Nedir? Sürekli tekrar yapabiliyorum diye nedir? Bunu avantaja çevirebilir. Lütfen sizler de avantaja çevirin arkadaşlar. Bolca soru, bolca konu halletmeye çalışın arkadaşlar. Bol bol konu çalışın, bol bol da soru çözün arkadaşlar. Başarılar diliyorum, iyi çalışmalar.